Öncelikli olarak başkanlık döneminiz hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Levent Bey.
Ee, bilmeyenler, tanımayanlar için Ramazan Doğan kimdir?
Ramazan Doğan, bin dokuz yüz seksen üç Sinop doğumluyum. Evli ve iki çocuk babasıyım. Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi ve yine özel bir üniversitede hukuk okuyorum. on iki yıldır Çorlu'da ikamet etmekteyim. Çorlu'da parakende mağazacılık ve inşaat sektörlerinde şirketlerimiz var. Bölgemize, e, vatandaşlarımıza e, güzel projeler, güzel hizmetler etmeye çalışıyoruz inşallah. MÜSİAD'da da e, kuruluşundan bu tarafa göre, görev alıyorum. MÜSİAD'ın e, kuruluşundan bu tarafa yönetim kurulu üyeliği, başkan yardımcılığı, başkan vekilliği gibi değişik e, görevlerde bulunduk. İnşallah bu dönemde de e, böyle bir güzel bir görevi bize layık gören başta genel başkanımıza ve tüm MÜSİAD ailesine teşekkür ediyorum. Güzel bir ekip, güzel bir e, yönetim oluşturduk. İnşallah bölgemize, Tekirdağ'ımıza faydalı işler, faydalı projeler, e, güzel e, işler bırakmaya çalışacağız.
MÜSİAD denilince aklına gelir. MÜSİAD olarak kaç noktadasınız ve yurt dışında MÜSİAD var mıdır?
Evet, teşekkür ederim Levent Bey. MÜSİAD bin dokuz yüz doksan yılında dünyada saygın bir ülke Türkiye hayaliyle ortaya e, yola çıkan hassasiyet sahibi iş adamları tarafından kurulmuştur. Bu anlamda kuruluşundan bugüne emeği geçen bütün e, kurucu başkanlarımıza ve e, görev alan, üyesi olan bütün e, MÜSİAD ailesine de teşekkür ediyorum. MÜSİAD, Türkiye'nin mahalli ve evrensel değerlerini koruyan, bölgesinde etkin, Türkiye'nin ve dünyanın sosyal, kültürel ve teknolojik alanda kalkınmasını amaçlayan, kamu yararına da çalışan dernek statüsünde olan bir sivil toplum kuruluşudur. Yani bir sanayi platformudur. Türkiye'nin bu anlamdaki en güçlü sanayi platformudur. on bir bini aşan üyesi ve doksan altmış bin işletmeyi temsil eder. Yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin kişiye de istihdam sağlar MÜSİAD. Türkiye'de seksen dokuz nokta, dünyada doksan beş ülke, toplamda iki yüz yirmi beş adet şubemiz var. Yani iki yüz yirmi beş noktada Türkiye'mizi, bayrağımızı dalgalandırıp orada iş adamlarımızı temsil ediyoruz. Ee, bu da MÜSİAD'ımız anlamında bir gururdur.
MÜSİAD Tekirdağ'da iki bin on üç yılında kuruldu. iki bin on üç yılında kurucu başkanımız, şu anki genel başkan yardımcımız Oktay Dede ve e, ekibimiz e, yine e, o günkü üyelerimizle beraber kurduk, yola çıktık. dokuzuncu yılındayız. İnşallah bugüne kadar emeği geçen bütün başkanlarımıza ve e, üyelerimize teşekkür ediyorum. Onlardan aldığımız bu bayrağı biz de daha ileri, daha iyi, güzel noktaya taşımaya gayret edeceğiz. Bölgemize, sanayimize, esnafımıza faydalı işler, faydalı projeler, güzel işler bırakmaya çalışacağız inşallah.
Başkan, MÜSİAD olarak sosyal sorumluluk projeleri anlamında neler yapıyorsunuz?
Levent Bey, sosyal sorumluluk projeleri anlamında bizim e, MÜSİAD olarak farklı e, misyon anlamında e, bizim gençlerimize yönelik genç iş adamları olması anlamında onları yarın şirketlerimize, e, şirketlerimizi teslim edeceğimiz gençleri yetiştirmek adına farklı girişimcilik proje, projelerimiz e, var. Farklı eğitim projelerimiz var. Onun, onun haricinde burada Engeller Okulu ve Sakatlar Okulu ile onları oradaki öğrencilerin hayata kazandırılması e, anlamında e, güzel projelerimiz var. Onlarla işbirliği protokollerimiz var. Üniversitelerimizle e, işbirliği protokolümüz var. E, bu anlamda yine e, Trakya Kalkınma Ajansı Sayın Mahmut Bey de teşekkür ediyorum. Burada ortak yürütmüş olduğumuz e, girişimcilik projelerimiz var. MÜSİAD Tekirdağ'da e, bu şubemizde gerçekleştirmiş olduğumuz girişimcilik projelerimiz var. Onun haricinde Kızılay'la ortak yürütmüş olduğumuz e, sürekli kan bağışı ve onlara e, ihtiyaç sahiplerine yardım faaliyetlerimiz var. Onun haricinde yurt içi ve yurt dışında farklı projelerimiz var. İşte mübarek Ramazan ayındayız. E, yaklaşık bin beş yüz iki bin aileye erzak ve e, e, kart dağıtımı yaptık. İhtiyaç dağıtımı. Onun haricinde yine Zimem Defteri dediğimiz, bu da MÜSİAD'ımızın e, farklı bir e, projesi. Bize Osmanlı'dan miras kalan e, veresiye defteri dediğimiz ihtiyaç sahiplerinin e, esnafımız hem bu anlamda esnafımıza yardımcı olmak hem de ihtiyaç sahiplerimizin ihtiyaçlarını e, gidermek anlamında oradaki ihtiyaç e, bakkal, mahalle bakkalı dediğimiz e, yerlerden oradaki veresiye defterlerini satın alarak hem esnafımızın şu günlerde e, faydamız esnafımıza ve e, oradaki bakkalımıza e, güzel işler yapmış oluyoruz. Hem de oradaki e, ihtiyaç sahiplerinin borcunu kapatmış oluyoruz. Bu, bu şekilde yine e, projelerimiz var. Pandemi süreciyle alakalı yine bu, bu dönemde e, farklı kurumlarla ortak e, projeler yapıp Kurumlarımızın acil ihtiyacı olan sağlık kurumlarımız, özellikle şu dönemde sağlık kurumlarımızın ve diğer kurumlarımızın acil ihtiyacı olan dezenfektan, işte diğer e, ihtiyaç maddelerinde ortak bir şekilde onların temin ettik. E, bu şekilde de e, bu dönemlerde de yine her zaman olduğu gibi MÜSİAD'ın e, vizyonunda ve misyonunda olan ihtiyaç sahibi e, kişi ve kurumların her an yanı başında olmaya çalışıyoruz.
Pandemi süreci sizi ve üyelerinizi nasıl etkiledi?
Levent Bey, pandemi süreci e, tüm dünyayı olduğu gibi e, bizi de, üyelerimizi de, sanayicimizi ve e, iş adamlarımızı, esnafımızı da e, olumsuz yönde etkiledi. Ben bu anlamda yine e, bu pandemi sürecinde hayatını kaybeden özellikle e, tüm vatandaşlarımızın, hastanede şifa bekleyen tüm hastalarımızdan Cenab-ı Allah'tan şifalar niyaz ediyorum. Bu süreçte canla başla, can siparhane şekilde çalışan tüm özellikle sağlık ordumuza, emniyetimize ve tüm e, kamu kurum ve kuruluşlarımızda çalışan ve bu dönemde şu zorlu süreçte e, yine vatandaşımıza hizmet etmeye çalışan, fabrikalarda çalışan e, ve piyasada çalışan e, bütün e, işçi kardeşlerimize de Allah'tan kolaylıklar diliyorum. Bizi de e, tabii ki olumsuz yönde etkiledi MÜSİAD olarak ama biz e, bunu e, zaten e, bu anlamda altyapısı güçlü bir dernek, bir kurum olduğumuz için bunda üyelerimizi de bu anlamda bilgilendirmeler ve bununla, bununla alakalı toplantılar yaptık. Toplantılarımızı fiziki olarak değil, online toplantılar yapmaya başladık. Ama şunu gördük Levent Bey, pandemi bitse de artık bazı kazanımlar bitmeyecek, bazı hayat tarzları ve bazı yeni iş fikirleri ortaya çıkacak, yeni iş yapış şekilleri ortaya çıkacak, bu şekilde devam edecek. Bunu gördük. İşte bunlar elektronik ticaret, uzaktan çalışma, birçok işte şu an e, görüyoruz. Birçok sanayicimiz ve birçok e, kurumlarımız şu an online çalışma ve uzaktan çalışma sistemine geçmeye başladı. E, o anlamda yine bizim e, yapay zeka dediğimiz ve bir de e, MÜSİAD'ımızın, tek MÜSİAD Tekirdağ'ımızın projesi olan üretim üsleri e, projelerimiz var bu anlamda. E, işte bu tür e, Cenab-ı Allah kesinlikle başımıza e, göstermesin, bizi bu şekilde ağır bir imtihanla imtihan etmesin. Ama herhangi bir afet ve bu tür bir e, mücbir sebepte üretimin e, durmaması gerektiğini biliyoruz ve görüyoruz, şahit oluyoruz. Bu anlamda bizim de Projemiz olan, MÜSİAD Tekirdağ projesi olan üretim üsleri projelerimiz var. Biz de burada e, istiyoruz ki e, üretim durmasın, hem ticaret durmasın, hem de e, insanlar sağlıklı bir şekilde e, ticaretlerine devam edebilsinler. Bu anlamda da e, projelerimizden e, bahsedeceğiz. E, projelerimiz şu an başlamış olduğumuz ve başlayacağımız projelerimiz var. Onlarla da konuşmuş oluruz. Ne pandemi bize gösterdi ki e, üretim bitmeyecek. Çünkü e, üretim biterse hayat duruyor. E, biz de bu anlamda ilk ilkini bitirmiş olduğumuz üretim üssü projemizin e, inşallah yeni projelerle, daha büyük projelerle e, bundan sonra da devam edeceğiz. E, biz e, üretimi devam ettireceğiz. Her ne koşulda, her ne şartta olursa olsun e, üretimimiz devam edecek inşallah.
MÜSİAD ve iş dünyası olarak hedefiniz nelerdir?
Teşekkür ederim Levent Bey. Ee, Bizim MÜSİAD olarak, iş dünyası olarak hedeflerimiz, dünyada az önceki de bahsettiğim gibi üretimin durmaması, her ne şartla olursa olsun üretimin devam etmesi. Çünkü üretim olmadan ne büyüme olur, ne istihdam olur, ne enflasyon düşer, ne de ihracat yapılabilir ve ne de bunun sonucu olarak kalkınma da olmaz. Üretim tek, tek sektörlü yapıdan ziyade çok sektörlü bir yapıda olmalıdır. Üretim hiçbir sektör, üretimde hiçbir sektör ihmal edilmemelidir. Bu bizim e, MÜSİAD'ımızın çoklu üretim modeli denmektedir bizde buna. Özellikle tarım ve hayvancılık alanındaki üretim, sanayi ve e, hizmet sektöründeki üretim e, senkronize bir şekilde çalışmalıdır. Çünkü ne e, tarımı, ne sanayiyi, ne de hizmet sektörünü birbirinden ayrı düşünme e, şansımız yok. Hepsi birbiriyle senkronizasyon şekilde, e, organize bir şekilde çalışması gerekiyor ki e, ülkemize katma değerli güzel projeler, güzel hizmetler yapabilelim. Üreterek tüketme anlayışına geçmemiz gerekiyor. Bu da e, bize e, özellikle üreterek e, tüketmemiz gerektiğini gösterdi pandemi bize bu süreçte. E, biz ancak dünyada şu an ayakta durabilen, dünyada söz sahibi ülkelerin, üreten ülkelerin ve bunu başarmış ülkelerin olduğunu görüyoruz. Biz de Türkiye'yi hedeflenen sanayi üretimine ulaşabilmesi için öncelikle yapılması gerekenin mekansal problem olduğunu, mekansal düzenleme olduğunu söylüyoruz. İşte bu anlamda da az önceki sorunuzda da kısaca bahsettim. Bizim milli üretim üsleri dediğimiz orta ölçekli sanayi siteleri projelerimiz var. İnşallah en başta burada Velimeşe O S B'de bir tane projemizi Bitirdik. İnşallah yakın zamanda da farklı projelerimizde de devam edeceğiz.
Milli üretim ve ticaret üsleri nedir ve e, bununla ilgili projelerden bahseder misiniz?
Levent Bey, bizim MÜSİAD Tekirdağ'ımızın, bizim de bu anlamda Tekirdağ olarak yine bir gurur kaynağımız, şu anki Genel Başkan Yardımcımız Oktay Dede'nin fikri olarak iki bin on üç yılında Türkiye'nin sanayileşme hamlesine destek ola-, ola-, olarak milli gelirini artırmak ve, e, burada, e, küçük sanayi sitelerinde sıkışan sanayicimizi, esnafımızı, e, büyük organize sanayilere hazırlayan bir, e, projedir. Orta ölçekli sanayi siteleri. Burada üretim alanları kısıtlı olup, e, iki yüz ve üç yüz metrekarede küçük alanlarda hizmet etmeye çalışan esnafımızı, e, orta ölçekli sanayi siteleri vesilesiyle daha büyüyüp, e, fa-, fabrikalar kurmaya, e, vesile eden ve bu anlamda da bunu, e, gerçekleştirmeye çalışan bir proje. İnşallah bu projemizin ilk etabını, e, Velimeşe O S B'de az önce de bahsettim kısaca bitirdik. Yaklaşık altmış beş ticari alan, on iki, altmış beş imalathane, on iki tane de ticari alandan bahsediyoruz. yetmiş bin metrekare bir, e, inşaat alanını dokuz ay gibi bir sürede inşaat alanını bitirdik. Bir yıl gibi bir sürede de burada üyelerimize, e, ilk şeylerimizi teslim ettik. E, imalathanelerimizi teslim ettik. Şu an orada faaliyetimiz başlamak üzere. Yine bunun daha büyük ve organize olan şekli olan, e, tek TOSİKOP projemiz buradaki, e, Süleymanpaşa'da, Süleymanpaşa ilçemizde yaklaşık üç yüz yirmi dönümde metrekaresi iki yüz elli metrekare ile iki bin metrekare arası değişen, içinde, e, okulun olduğu, içinde e, anaokulu ve kreşin olduğu, çünkü biz kadın istihdamını özellikle bu anlamda destekliyoruz. Çünkü kadınlarımızın, e, işimizin başında, işimizin, e, içinde olmasını istiyoruz. Bu anlamda içinde anaokulu ve kre-, kreş de var. E, buradaki çalışan bayanlarımız, hanımefendiler, e, eş, çocuklarıyla birlikte gelip orada, e, çalışabilirler. Çocukları, e, okul ve kreşten faydalanabilir. Burada yine okul projemiz var, yurtumuz var, e, gümrüklü antrepomuz var. E, burada işte az önce bahsettik ya, pandemi sürecinde Cenab-ı Allah herhangi bir afet göstermesin. Fakat herhangi bir afet, bir pro-, bir, e, bu şekilde bir sıkıntı olduğunda üretimin hiçbir zaman durdurmayacak. Burada, e, tamamen, e, yirmi dört saat hayatın olduğu, döndüğü bir proje. İnşallah bunu da, e, yakın zamanda hep birlikte, sizlerle birlikte, e, yaz döneminde, e, burada buranın da temelini atacağız. Bir, bir projemiz de yine bizim Oktay Başkan, Oktay dedemizin, Oktay Dede Başkanımızın başında olduğu HİTAM dediğimiz bin altı yüz elli dönüm, bir milyon altı yüz elli bin metrekare bir e, alanda yapılacak olan yaklaşık e, üç bin adet iş yeri ve içinde yine farklı ticari alanların olduğu, içinde e, okulun olduğu, içinde müzenin olduğu, içinde e, satış alanlarının olduğu, burada burada mobilyadan beyaz eşyaya e, ve orada e, araç satıştan araç yedek parçaya kadar bütün üretim alanlarının satışla beraber iç içe olduğu e, Hadımköy'de yaklaşık e, beş kooperatifimizin burada bir araya geldiği, üç bine yakın işletmenin de burada faaliyet gösterebileceği iki bin yirmi bir yılının özel sektörümüzün yapmış olduğu en büyük projedir. Yaklaşık beş milyar T L yatırım maliyeti, ülkemize de otuz beş milyar T L bir e, ciro şeyi var, buranın e, faydası olacak inşallah. Ora-, oranın da yaz döneminde de e, inşallah hep birlikte temelini sizlerle birlikte oranın gidip temelini atmak nasip olur. MÜSİAD anlamında da bu şekilde ülkemize, e, bizden sonraki nesillerimize, bizden sonraki insan gençlerimize e, bırakabileceğimiz en güzel eserler e, bizim için bunlardır. İnşallah hep birlikte temel atmayı nasip olur.
Ben verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum başkanım. Son olarak, son olarak eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Levent Bey, öncelikle inşallah yakın dönemde Kadir Gecesi ve Ramazan Bayramı'nı idrak edeceğiz. Şimdiden ben tüm Kadir Gecemizle birlikte tüm ülkemizin ve dünyanın başındaki bu Covid on dokuz hastalığının bir an önce defolmasını, ülkemizden ve dünyadan gitmesini, bu hastalığın, bu hastalık vesilesiyle hayatını kaybeden tüm e, vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hastanelerimizde tedavi olan ve hasta olan tüm e, insanlarımıza Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. İnşallah Ramazan bayramımızla bile birlikte şu an bir kapanma sürecindeyiz. Bu kapanmanın neticesinde görürüz. İnşallah esnafımız, vatandaşımız e, en azından yeni normale, yeni düzenimize e, daha hızlı bir şekilde döneriz. E, Esnafımız e, güzel işler yapmaya başlar. Vatandaşımız e, daha rahat, daha özgür, daha e, inşallah çalışabilir. İnşallah Ramazan bayramı bize çifte bayram yaşatsın istiyoruz. Bu anlamda da yine kurumlarımıza destek olmamız gerektiğini söylüyorum. Çünkü Biz eğer herkes kendi sorumluluğumuzu alır, maske, mesafe ve hijyen e, anlamında bu şey, kurallara dikkat edersek, bu anlamda da özellikle sağlık ordumuzu ve diğer e, kurumlarımızı yormamış oluruz. Çünkü e, gerçekten uzun bir süredir zorlu bir mücadele veriyorlar. Bu anlamda da onlara çok teşekkür ediyorum.